Evet, herkese TC Medical Point stüdyolarından selamlar. Bugün yanımızda İzmir'den Doktor Utku TANTOĞLU, genel cerrah. Hoş geldiniz hocam.
Evet. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok bomba gibiyim. Siz nasılsınız?
Her zamanki gibi.
<laughs>
Sizi gördük, daha bomba olduk. Hocamız aynı zamanda internette de bir fenomensiniz gerçekten de.
Evet, sosyal medyada ilgileniyorum zaten. Çok eğlenceli geçiyor. Zaman harcıyorum.
Vallahi hocam her izlediğimde şunu soruyorum. <laughs> Oradaki o farklı sorular önceden hazırlanıyor mu? Sizin bilginiz oluyor mu?
Yok, benim hiç bilgim olmuyor. O sorular zaten gün içinde sürekli duyduğumuz sorular aslında da hiç ekranlara taşınmıyor onlar.
Evet.
Çok daha farklı, çok daha garip sorular da oluyor. Hepsini taşıyamıyoruz tabii. Her gün uğraştığımız şeyler onlar.
Çok ilginç. Peki sizi hastalarınızdan şöyle geldiğinde işte randevu yapmıştır ve geldiğinizde karşında, "Aa ben sizi tanıyorum internetten" diyen oluyor mu?
Çok oluyor.
Görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Yani bence siz de hocamı takibe alın. Evet, bu arada uzmanlık alanınıza da geçelim.
Olur, buyurun. Tabii.
Kendinizi kısaca bir tanıtırsanız.
Genel cerrahi uzmanıyım ben. Tabii genel cerrahi çok geniş bir dal. Birçok organ ve sistem aslında genel cerrahinin içinde ama şu anda dünyanın zaten en büyük problemlerinden biri olan, zaten pandemiden önce en büyük problem de obezite.
Hı hı. Evet. Evet.
Pandemiden artık yavaş yavaş kurtulduğumuz için artık yine çok ön planda obeziteyle ilgileniyorum.
Hı hı.
Obeziteyle ilgili ameliyat dışı yöntemler var. Mide botoksu ya da mide balonu gibi.
Hı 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 hı.
Ameliyat olması gerektiği kadar kilosu olmayanlarda ama yine kilo fazlası olanlarda bunları uyguluyoruz. Bir de artık ameliyat endikasyonu çıkan hastalarda tüp mide, Schlauchmagen deniyor burada.
Evet.
O mide bypass'ı, Magen bypass gibi ameliyatlar, onların hepsiyle ilgileniyor. Bütün günüm böyle geçiyor, kilo işleri.
Evet, çok güzel. Şimdi hazır televizyondan, fenomenden konuştuk. Uzmanlık alanı da geçtik. Ben hatta şöyle birkaç tane kafamda sorularım vardı. Onları size sormak istiyorum.
Tabii. Tabii.
Mesela şimdi bu dizilerdeki doktor karakterleri.
Evet, evet,
<laughs> Geçenlerde hatta siz de çekmişsiniz Bahar dizisinden bir bölüm.
evet.
Orada ki doktorlar, şimdi biz izliyoruz tabii. Ben bir doktor değilim. Ama oradaki doktor dizilerindeki doktorların yaptıkları her şey doğru oluyor mu?
Hı.
Ya da siz nasıl buluyorsunuz?
Yok, genelde doğru. Genelde doğru olmuyor tabii, yani şöyle iyi yapımlarda tabii bir doktor danışman alınıyor. Hani gerçekte nasıl oluyor işler diye. Tabii gerçektekinin tamamını yansıtamıyorsunuz.
Evet.
Bir yandan da insanların genel izleyiciye ulaşmak gerekiyor. Çok merak edilen bir yer aslında içerisi, hastanede neler oluyor, ameliyathanede neler oluyor haklı olarak.
Evet.
Çoğunlukla hatalı olur.
Evet.
Böyle küçük küçük hatalar oluyor, hiç yapmadığımız şeyler oluyor. İnsanların tabii aklında bazı beklentileri var. Ona yönelik gidiyor çoğunlukla. Hatalar oluyor ama yenileri, eskiden çok çok garip şeyler oluyordu. Yenileri oldukça iyi gidiyor. En son Bahar dizisi var. Ona bir bakmıştık arkadaşlarla. Hiç fena değil aslında. Küçük küçük şeyler var ama fena değil.
Evet, hatta o bölümü siz de çekmişsiniz galiba.
<laughs>
O bölümde ben bile korkmuştum. Yani tam o sırada kalp masajı yaparken çarpılıyor.
Tabii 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 çarpılır.
Orada onun yani daha kötü bir şeyle karşılaşması gerekmez miydi? <laughs>
Olabilir olabilir, çok Şimdi o konu o elektroşok yapılıyor.
Evet, elektroşok.
Orada çok yüksek bir elektrik uygulanıyor. Onların zaten prensipleri var. Hani elektroşok uygulayacak arkadaş uyguluyorum dediğinde herkesin uzaklaşması gerekiyor. Kesinlikle sedyeye dokunulmaması gerekiyor. Orada öyle bir hata yapılıyor zaten şeyde de. Dizinin o sahnesinde de. Birçok şey var. %80'e yakın aslında doğruydu. Hiç fena değildi yani.
Güzel.
<laughs>
Evet, bugünlük bu kadar. Ne dersiniz?
Hadi bak. Görüşürüz bir daha.
Evet, görüşmek üzere.